Sayın Bakanlarım, Türkiye Birliği içerisinde yürütülmesine dair protokolün imza törenine hoş geldiniz.
Başkanım, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız. Bugün önemli, birlikte hizmet etmenin önemli bir protokolünü imzalayacağız. Burada tabii Sağlık Bakanlığı olarak biz evde sağlık hizmeti sunumunu son yıllarda her geçen gün geliştiren bir anlayışla hizmetlerimizi devam ederken, diğer taraftan Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız sosyal destek hizmetlerini veriyor. Yerel yönetimlerde özellikle İstanbul evlere bakım hizmetini uzun süredir yaygın bir şekilde sürdürüyor. İçişleri Bakanlığımız özellikle mahalli idareler aracılığıyla bu anlamdaki hizmetlerin organizasyonuna destek veriyor. Ama bunu entegre etmek ve entegre bir şekilde ailenin tüm sorunlarına yaklaşabilmek ve bu entegrasyonla verimliliği arttırabilmek ve projeksiyonları birlikte analiz ederek geleceği daha sağlıklı planlayabilmek adına bugün ortaklaşa bir protokolün imza törenindeyiz. İnanıyorum ki gerek bireye gerekse aileye tüm yönleriyle sahip çıkan bir anlayışın gelişimine katkı sağlayacaktır bu protokol. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Belirttiği gibi evde bakım hizmetleri tek başına bir sağlık hizmeti değil aslında, bir sosyal hizmet aynı zamanda. Bu yönüyle de bizlerle çok yakın bir alakası var. Evde sağlık hizmetlerinin yanı sıra sosyal destekleri ve sosyal hizmetleri sağlamak açısından bizim de bakanlık olarak uhdemizde olan bir takım işleri bundan sonra birlikte yapmak, birlikte çalışmak, dolayısıyla iş gücünden daha fazla faydalanmak, maddi kaynakları daha verimli harcamak ve daha çok vatandaşımıza ulaşmak, Bu protokolün temel amaçlarından biri olacak. Aynı zamanda da hizmet kalitesini yükseltecek. Bir taraftan sağlık hizmetleri verilirken aynı anda aynı aile içerisinde fark ettiğimiz diğer sosyal sorunlara da çözüm üretme bakımından elimiz rahatlamış olacak bu protokolle. Bizim daha önce size de duyurduğumuz gibi ASTEP programımız başladı. 4 ilde pilot uygulama yapıyoruz. Bu protokol aynı zamanda ASTEP'in Aile Sosyal Destek Programı'nın da bir yanını oluşturacak, ona da hizmet eden bir birlikte çalışma olacak. Esasen biz Sağlık Bakanlığı ile pek çok alanda birlikte çalışıyoruz. Sayın Bakanımızla yaptığımız bu belki 3. ya da 4. protokol. Daha önceki çalışmalarımızı da destekleyecek olan bir birlikte çalışma. Çünkü hadiseleri zamanında fark ederseniz, zaafları henüz onlar zaaf olarak meydana çıkmadan önce fark eder ve çözerseniz çok daha sağlıklı bir toplum elde edersiniz diye düşünüyoruz. İşte bu yaptığımız çalışmalarda önleme politikalarına uygun çalışmalardır. Ben
Ama devletimiz güçlendikçe, imkanları arttıkça hücrelerine nüfuz etmeye başlıyor. Daha evvel var olan birçok hizmetlere ilave olarak artık daha evvel sıkıntı olarak devam eden ve vatandaşın kendine kabullendiği sıkıntıları gidermek için de devlet devreye girmiş oluyor. Burada perakende olarak pek çok yerde belediyelerimizin veya oradaki sağlık teşkilatlarımızın yapmakta oldukları, bazı yerlerde yapmakta oldukları hizmet artık Türkiye'nin tamamında evde bakım hizmetleri olarak koordineli bir şekilde yürütülecektir. Esas itibariyle valiliklerimiz boyutuyla İçişleri Bakanlığı işin içerisinde, tabi belediyeler de İçişleri Bakanlığı üzerinden merkezi idareyle ilişkilendiriliyor anayasamıza göre. Bu vesileyle buradayız ama şunu belirtmekte fayda var. Bütün bakanlıklarımızın temsilcileridir valiler. Doğal olarak o koordinasyonu her bakanlığın organizasyonunu yapmakla yükümlüdürler. Dolayısıyla ben burada özellikle 81 ilin valisine buradan seslenmek istiyorum. Bu hizmetin koordineli bir şekilde ve verimli bir şekilde yürütülmesinde ellerinden gelen bütün imkanları, devletin bütün imkanlarını kullanmalarını arzu ediyoruz. Türkiye'de sağlık hizmetlerimiz gerçekten parmakla gösteriliyor bütün dünyada. Sosyal hizmetlerimiz hakeza öyle. Bunların koordineli bir şekilde, verimli bir şekilde ekonomik anlamda kullanılması ve belediyelerimizin de sosyal belediyecilik anlayışıyla bunları yürütmesinde halkımız için büyük faydalar vardır.
Geçmişte kurumsal taassupun yaygın olduğu bir ulustan artık bakanlıkların, yerel yönetimlerin, STK'ların, hatta özel sektörlerin birlikte hareket edebildiği bir Türkiye'ye geldik. Bunun bir yansımasıdır. Bu ülkemiz adına çok sevindirici ve önemli bir gelişmedir. Gelişmiş ülkelerde gördüğümüz bir manzara bu. Burada işbirliği yaparak özellikle insanımızın sağlığı, yaşamı, geleceği hakkında müşterek bir çalışmayı dile getiriyoruz. Tabii yerel yönetimler halka en yakın yarı sivil toplum örgütü niteliğinde. Halk bu yerel yönetimlerden, yerel yönetimleri ilgilendirmese bile konularını aktarabiliyor ve çözüm istiyor. Böyle bir süreçte biz her daim yerel yönetimler olarak bakanlıklarımızın, hükümetimizin ve ilgili kurumların çözüm ortağı olmayı hep arzu ettik. Sağlıklı nesiller yetiştirmek, sağlıklı şehirler oluşturmak, ulus oluşturmak hepimizin temel görevi olarak görmekteyiz. Ve özellikle de bir ülkenin gelişmişliği sağlık hizmetlerine erişimle ölçülür. Türkiye hamdolsun hükümetimizin gayretli çalışmalarıyla, bakanlıklarımızın desteğiyle artık Türkiye'de sağlık konusunda ciddi mesafeler alındı ve çalışıyoruz. Hatta biz dünyaya model olalım istiyoruz. Çünkü 1000 yıllık tarihimizde devletler kurmuş bir millet olarak da bizim genlerimizde bu anlayışımız var. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışımız var.